Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu akşam Muazzez Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin muhtelif mektuplarından bazıları var önümüzde. Birinden başlayalım bakalım, ne kadar okuyabilirsek devam ederiz. Bismi Sübhane ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Aziz, sıddık, sarsılmaz, sebatkar, fedakar, vefadar kardeşlerim. Bilirsiniz ki Ankara ehli vukufu, Risale-i Nur'a ait kerametleri ve işaret-i gaybiyeleri inkar edememişler. Yani Kur'an-ı Azimüşşan'daki 33 ayetin Hazreti Ali Efendimizin, Gavs-ı Azam'ın işaretlerine inkarla karşılık verememişler. Yalnız yanlış olarak o kerametlerde beni hissedar zannedip itiraz ederek böyle şeyler kitapta yazılmamalı idi. Keramet izhar edilmez. Yani kerametleri kabul etmişler ama niye açıkladı bunu? Buna gerek yoktu diye hafif bir tenkide mukabil müdafaatında yaptığım savunmalarda onlara cevaben demiştim ki onlar, bu kerametvari işaretler bana ait değil ve o kerametlere sahip olmak benim haddim değil. Belki Kur'an'ın mucize-i manevisinin tereşşuhatı ve lemaları, parıltılarıdır ki hakiki bir tefsiri olan Risale-i Nur'da kerametler şeklini alarak şakirtlerinin, yani nur talebelerinin kuvve-i manevilerini takviye etmek için ikramat-ı ilahiye, Cenab-ı Hakk'ın ikramları nevindendir. İkram ise izharı, açıklanması bir şükürdür, caizdir, hem makbuldür. Enteresan bir izah getirmiş. Şimdi ehemmiyetli bir sebebi binaen cevabı bir parça izah edeceğim. Ve niçin izhar ediyorum? 33 Kur'an ayetinin işareti var. Hazreti Ali Efendimizin işareti var. Gavs-ı Azam'ın işareti var Risale-i Nur'a diye. Niye bunları açıklıyorum?
Ve ne için bu noktada bu kadar tahşidat, yığınak yapıyorum? Ve ne için birkaç aydır bu mevzuda çok ileri gidiyorum? Ekser mektuplar o keramete bakıyor diye sual edildi. El cevap. Risale-i Nur'un hizmet-i imaniyesinde bu zamanda binler tahribatçılara mukabil yüz binler tamiratçı lazım gelirken, hem benimle lakal en az yüzer katip ve yardımcı bulunmak ihtiyaç varken, değil çekinmek ve temas etmemek, belki millet ve ehli idare takdirle ve teşvikle yardım ve temas etmek zaruri iken ve o hizmet-i imaniye hayat-ı bakiye ahirete baktığı için hayat-ı faniyenin meşgalelerine ve faydalarına tercih etmek ehli imanı vacip iken kendimi misal alarak derim ki, yani böyle desteklemek, yardım etmek, muavenet etmek, bırakın bunları, en azından kendimi misal alarak derim ki, beni her şeyden ve temastan ve yardımcılardan men etmekle yasaklamakla beraber aleyhimizde olanlar bütün kuvvetleriyle arkadaşlarımın kuvve-i manevilerini kırmak, yani morallerini bozmak ve benden ve Risale-i Nur'dan soğutmak ve benim gibi ihtiyar, hasta, zayıf, garip, kimsesiz bir çareye binler adamın göreceği vazifeyi başına yüklemek ve bu tecrit ve tazyiklerde maddi bir hastalık nevinde insanlar ile temas ve ihtilattan, insanların arasında karışmaktan çekilmeye mecbur olmak, hem o derece tesirli bir tarzda halkları ürküttürmekle, kuvve-i manevi kırmak cihetleriyle ve sebepleriyle ihtiyarım, iradem haricinde bütün o manilere, iman hizmetinin önüne koyan bütün bu engellemelere karşı Risale-i Nur şakirtlerinin, nur talebelerinin, kuvve-i maneviyelerinin, manevi güçlerinin ve morallerinin takviyesine medar vesile olan ikramat-ı ilahiyeyi beyan ederek Risale-i Nur etrafında manevi bir tahşidat, yığınak yaptırmak ve Risale-i Nur kendi kendine tek başıyla başkalarına muhtaç olmayarak bir ordu kadar kuvvetli olduğunu göstermek hikmetiyle bu çeşit şeyler, bu kerametler bana yazdırılmış.
Yoksa haşa kendimizi satmak ve beğendirmek ve temeddüh ettirmek, yani şahsımızı methettirmek ve hotfuruşluk etmek, kendisini beğenmek ise Risale-i Nur'un ehemmiyetli bir esası olan ihlas sırrını bozmaktır. İnşallah Risale-i Nur kendi kendine hem kendini müdafaa ettiği hem kıymetini tam gösterdiği gibi bizi de manen müdafaa edip kusurlarımızı affettirmeye vesile olacaktır. Umum kardeşlerimin ve hemşirelerimin hasreten özellikle duaları makbul ve mübarek masumlar taifesi ve muhterem ihtiyarlar cemaatinden her birerlerine binler selam ve dua ederek Ramazan-ı Şeriflerini tebrik ederiz, dualarını rica ederiz diye bu kısa mektubunu, çok hikmetli, ibretli mektubunu Bediüzzaman bu şekilde tamamlamış. Hasta kardeşiniz Said Nursi radıyallahu anh. Bir başka mektup. Bismi Sübhane. Bu aciz kardeşiniz hem itiraz eden o eski dost zata hem ehli dikkate ve sizlere beyan ediyorum ki Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın feyziyle yeni Said hakaik-i imaniyeye, yani Amentü'nün 6 şartı var ya, iman hakikatlerine o derece mantıkça ve hakikatçe bürhanlar, deliller zikrediyor ki, değil Müslüman uleması, Müslüman alimleri, belki en muanit, inatçı Avrupa filozoflarını da teslime mecbur ediyor ve etmektedir. Yani 1943 tarihinde Bediüzzaman Hazretleri Kastamonu hayatındayken 1936'da Eskişehir Mahkemesi'nden tahliyeden sonra Bakanlar Kurulu kararıyla sürgün olarak Kastamonu'ya sevk etmişler Bediüzzaman Hazretleri'ni. 8 seneye yakın bir zaman orada kalmış. Bu esnada 1943 tarihinde İstanbul'da ihtiyar bir vaiz Risale-i Nur aleyhinde İstanbul camilerinde, kürsülerinde konuşmuş demeyeceğim, konuşturulmuş. Yani Risale-i Nur'un İstanbul'a girmesini engelle talimatı verilmiş bu devlet memuru olan vaize. O da ileri geri konuşmuş.
Konuşmasının temelinde de birinci şua olan Kur'an-ı Azimüşşan'ın Risale-i Nur'a olan işaretlerinin bulunduğu 33 ayetin işaretleri var. Onlara itiraz ediyor. Yani Kur'an-ı Kerim bula bula Said Nursi'nin kitaplarına mı işaret etmeye kalmış demeye getiriyor tövbe haşa. Allah o vaize mi soracaktı ya? İşaret edeyim mi etmeyeyim mi? Tövbe estağfurullah. Vela radbin vela yabisin illa fi kitab mübin ayet kelimesiyle yaş ve kuru Kur'an'da hepsi mevcuttur diye haber veriyor. Ahir zamanın iman inkar mücadelesinde, iman dinsizlik mücadelesinde en büyük bir kahraman olarak ortada görünen Risale-i Nur'dan elbette Kur'an-ı Azimüşşan'ın mukaddes kitabımızın bahsetmesi büyüklüğünün Allah kelamı olduğunun gereğidir. Şimdi tabi itiraz niye Risale-i Nur Bediüzzaman'a nasip olmuş meselesi var. İtirazı ayağında birisi de o. Şimdi Üstad buna cevap veriyor. Ama Risale-i Nur'un kıymet ve ehemmiyetine işari ve remzi bir tarzda Hazreti Ali radıyallahu anh ve Gavs-ı Azam'ın Şeyh Geylani Hazretlerinin radıyallahu anh ihbaratı verdiği haberler nevinden Kur'an-ı Mucizül Beyan dahi bu zamanda bir mucize-i maneviyesi olan Risale-i Nur'a nazarı dikkati celbetmesine mana işaret tabakasından rumuz ve imaları, ince işaretleri i'cazının mucize bir kutsal kitap oluşunun şe'ninden gereğindendir. Ve o lisan-ı gaybın belagat-ı mucizekâranesinin muktezası gereği icabıdır. Hem Eskişehir hapishanesinde dehşetli bir zamanda, yani idamla yargılandıkları bir zamanda ve kutsi bir teselliye çok muhtaç olduğumuz hengamda manevi bir ihtarla Risale-i Nur'un makbuliyetine eski evliyalardan, yani Hazreti Ali Efendimiz'den, Gavs-ı Azam Şeyhi Geylani'den, İmam Rabbani'den gibi daha pek çok evliyalardan şahit getiriyorsun. Halbuki vela radbin vela yabisin illa fi kitab mübin sırrıyla en ziyade bu meselede söz sahibi Kur'an'dır. Madem yaş kuru ne varsa Kur'an'da mevcuttur diyor bu ayet. O zaman Risale hakkında en evvel söz sahibi Kur'an-ı Kerim'dir. Acaba Risale-i Nur'u Kur'an kabul eder mi? Ona ne nazarla bakılıyor denildi. Üstad tek başına Eskişehir hapishanesinde bir hücrede tutuluyor. Mahkum gibi.
Tevkif hali var. Mahkumiyet almış gibi 20 ay boyunca orada yatırılmış. İşte kendi kendine hücresinde bulunduğu sırada manevi cihetten kendisine böyle bir soru soruluyor. Kur'an Risale-i kabul eder mi? O acip sual karşısında bulundum. Ben de Kur'an'dan istimdat eyledim. Yardım istedim. Birden o 33 ayetin manayı sarihinin, bilinen açık manasının teferruatın evindeki tabakattan, manayı işari tabakasından ve o manayı işari külliyetine dahil bir ferdi Risale-i Nur olduğunu ve duhulüne, Kur'an'ın işaretine dahil olmasına ve medar-ı imtiyazına birer kuvvetli karine ipucu bulunmasını bir saat zarfında hissettim. Ve bir kısmı bir derece izahlı ve bir kısmını mücmelen, özet olarak gördüm. Kanaatime hiçbir şek ve şüphe ve vehim ve vesvese kalmadı. Ve ben de ehli imanın imanını Risale-i Nur ile takviye etmek niyetiyle, kuvvetlendirmek amacıyla o kati kanaatimi yazdım ve has kardeşlerime mahrem tutulmak şartıyla verdim. Ve o risalede biz demiyoruz ki ayatın, bu bahsi geçen ayetlerin manayı sarihi, açık manası budur. Öyle demiyoruz. Ta hocalar fihi nazarın, yani bu mesele tartışmalı desin. Hem dememişiz ki manayı işarenin külliyeti budur. Belki diyoruz ki manayı sarihinin görünen açık manasının tahtında altında müteaddit tabakalar var. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, bir hadis-i şerif aklıma geldi. Tıpkı bir ağacın kökü, gövdesi, dalı, budağı, yaprağı, çiçek, meyvesi olduğu gibi her bir Kur'an ayeti de Allah kelamı olduğu için insanların sözü gibi bir iki manaya gelmiyor. Ağacın gövdesi ve teferruatı bulunduğu gibi ayetin de sarih açık manası var, işari manası var, remzi manası var, ima var, telvih var, telmih var. Çok mana tabakaları var. Çünkü Allah'ın kelamı, insan sözü gibi değil. Ve o manayı işari de bir küllidir. Her asırda cüz'iyatları var. Kur'an o cüz'i manası işaret eder. Ve Risale-i Nur dahi bu asırda o manayı işari tabakasının külliyetinde bir ferttir.
ve o ferdin kasten bir medar nazar olduğuna ve ehemmiyetli bir vazife göreceğine, ahir zamandaki dinsizlik akımlarına karşı çok ehemmiyetli bir vazife göreceğine, eskiden beri ulema beyninde, alimler arasında bir düstur cifri ve riyazi ile karineler, ipuçları, belki hüccetler, deliller gösterilmişken, Kur'an'ın ayetine ve sarahatine, açık manasına değil incitmek, belki i'caz ve belagatına hizmet ediyor. Bu nevi işaret-ı gaybiye itiraz edilmez. Ehl-i hakikatin nihayetsiz işaret-ı Kur'aniye'den had ve hesaba gelmeyen istihraçlarını, çıkarımlarını inkar edemeyen, bunu da inkar etmemeli ve edemez. Ama benim gibi ehemmiyetsiz bir adamın elinde böyle ehemmiyetli bir eserin zuhur etmesini istiğrap ve istibad edip, yani garipseyip akıldan uzak görüp böyle itiraz eden zat, yani kala kala bir zamanı mı kalmış böyle tefsir yazmak diye üstadı küçümsemeye kalkanlara cevaben üstad diyor bunu. Eğer buğday tanesi kadar çam çekirdeğinden dağ gibi çam ağacını halk eylemek, o ağacı o küçücük çekirdekten yaratmak, azamet ve kudret-i ilahiye, Allah'ın büyüklüğüne ve ilahi kudretin sonsuzluğuna delil olduğunu düşünse, elbette bizim gibi aciz-i mutlak ve fakr-ı mutlakta böyle ihtiyacı şiddet, çok şiddetli ihtiyaç olduğu zamanda böyle bir eser zuhuru, vüs'at-ı rahmeti ilahiye, Cenab-ı Hakk'ın ilahi rahmetinin genişliğine delildir demeye mecbur olur. Ben sizi ve muterizleri, itiraz edenleri, Risale-i şeref ve haysiyetle temin ediyorum ki, bu işaretler ve evliyanın imalı haberleri, remizleri beni daima şükre ve hamde ve kusurlarından istiğfara, tövbeye sevk etmiş. Hiçbir vakitte ve hiçbir dakika nefsi emmareme bir medar fahir ve gurur olacak bir enaniyet ve benlik vermediğini size bu 20 sene hayatımın gözünüz önünde tereşşuhatıyla ispat ediyorum. Evet, bu hakikatle beraber insan kusurdan, nisyandan, unutmaktan hali değil. Benim bilmediğim çok kusurlarım var. Belki de fikrim karışmış. Risalelerde bazı hatalar olmuş. Üstad böyle diyor ama yani bir asır zamandan beri Risale-i Nur orta yerde. Risale-i Nur'da bir kusur, bir eksik bulamıyorlar. Dini açıdan hiçbir noksan bulunmamış.
Hukuki bakımdan da Türk Ceza Kanunu ilgilendiren bir yanlış da yok. Kanunlara aykırı bir şey de bulunamamış. El vukuf raporları ortada. Fakat Kur'an'ın hurufat-ı kutsiyesinin yerine beşerin, yani Kur'an'ın kutsi harflerin yerine beşerin tercümesini ikame perdesi altında, yani Türkçe Kur'an yazılsın, Türkçe okunsun, Türkçe ibadet yapılsın, Türkçe ezan okunsun gibi bu kadar bid'aların olduğu bir zamanda noksan huruflarla yeni hat altında, yani Latin alfabesiyle tahrif kerane Kur'an'ı bozmak amacıyla ehli dalaletin tevilat-ı fasideleri, yani bozuk tevilleri ayatın, Kur'an ayetlerinin sarahatini, açık manasını incitmelerine bakmıyor gibi bir çare mazlum bir adamın kardeşlerinin imanını kuvvetlendirmek için bir nükte-i icazi beyan ettiği için hizmet-i imaniyesine fütur verecek derecede itiraz elbette değil ehl-i hakikat zatlar, belki zerre miktar insafı bulunan itiraz edemez. Bunu da ilaveten beyan ediyorum. Bu zamanda gayet kuvvetli ve hakikatli, milyonlarla fedakarları bulunan meşrepler, meslekler, tarikatler bu dehşetli dalalet hücumuna karşı zahiren mağlubiyete düştükleri halde benim gibi yarım ümmi ve kimsesiz ve mütemadiyen tarasut göz hapsi altında, karakol karşısında ve müthiş müteaddit cihetlerle aleyhinde propagandalar ve herkesi benden tenfir etmek, nefret ettirmek vaziyette bulunan bir adam, o mesleklerden daha ileri, daha kuvvetli dayanan Risale-i Nur'a sahip değildir. Ve o eser, Risale-i Külliyatı, onun hüneri, mahareti olamaz. Onunla iftihar edemez. Benim eserim, benim malım diyemem diyor Üstad Hazretleri. Belki doğrudan doğruya Kur'an-ı Hakim'in bu zamanda bir nevi mucize-i maneviyesi olarak rahmet-i ilahi tarafından ihsan edilmiştir. O adam, yani Bediüzzaman'ın kendisi, binler arkadaşıyla beraber o hediye-i Kur'an'ı el atmışlar. Her nasılsa birinci tercümanlık vazifesi ona düşmüş. Şimdi şunu da söyleyeyim bu arada. Yani o hediyeyi Kur'an'ı el atmışlar meselesine merhum Mehmet Akif'in bir temennisi var. Doğrudan doğruya Kur'an'dan alıp ilhamı Asrın idrakine söyletmeliyiz İslam'ı demiş. Böyle bir beklenti var. Hatta başka beytinde de o nuru gönder ilahi asırlar oldu yeter. Bunaldı milletin afakı bir sabah ister diye bir beklenti var. Kur'an'dan yeni bir tefsir. Herkes de yazmış. Elmalılı Hamdi Yazır yazmış. Ömer Nasuhi Bilmen Hoca yazmış. Hasan Basri Şantay yazmış. Konyalı Mehmet Vehbi Efendi yazmış. 16 ciltlik tefsirler yazmışlar. Ama Risale-i Nur gibi değil hiçbirisi. Çok ilginç. Her nasılsa diyor birinci tercümanlık vazifesi üstada düşmüş yani. <laughs> Onun fikri ve ilmi ve zekasının eseri olmadığını delil, Risale-i Nur'da öyle parçalar var ki bazı 6 saatte, bazı 2 saatte, bazı 1 saatte, bazı 10 dakikada yazılan risaleler var. Ben yeminle temin ediyorum ki eski Said'in kuvve-i hafızası beraber olmak şartıyla o 10 dakika işi 10 saatte fikrimle yapamıyorum. O 1 saatlik risaleyi 2 gün istidadımla, zihnimle yapamıyorum. Ve o bir günde 6 saatlik Risale 30. sözü, yani Ene ve Zerre Risalesini ne ben ve ne de en müdakkik dindar filozoflar 6 günde o tahkikatı araştırmayı yapamazlar ve hakeza. Demek biz müflis olduğumuz halde gayet zengin bir mücevherat dükkanının, yani Kur'an denilen mücevher dükkanının dellalı ve bir hizmetçisi olmuşuz. Cenab-ı Hak fazl ve keremiyle şu hizmette halisane, muhlisane bizi ve umum Risale-i talebelerini daim ve muvaffak eylesin. Amin. Bi hürmeti seyyidil mürselin Said Nursi radıyallahu anh. Şimdi Said Nursi radıyallahu anh deyince burada dipnotta bir açıklama var. Üstad diyor bunu. Bazı müstensihler, yani risaleleri çoğaltanlar, bu biçare Said hakkında radıyallahu anh kelimesini bir dua niyetiyle yazmışlar. Ben bozmak istedim, yani kaldırayım istedim radıyallahu anh kelamını. Hatıra geldi ki Allah razı olsun manasında bir duadır ilişme ve ben de bozmadım. Yani aslında radıyallahu anh sahabe-i kirama ve geçmiş bütün İslam büyüklerine söylenen makbul bir terimdir. Radıyallahu anh, Allah ondan razı olsun. Yani İmam-ı Gazali, İmam-ı Rabbani, Mevlana Halid Bağdadi, Mevlana Celaleddin Rumi, yani böyle büyük zatlar için radıyallahu anh terim olarak kullanılarak gelmiş zaten. Üstad da ahir zamanda beklenen son müceddit. Artık daha ondan sonrası yok. Ondan sonrası kıyamet zaten. Şurada kıyamette 100 küsür sene bir şey kalmış. Radıyallahu anh tıpkı İmam-ı Gazali'ye denildiği gibi, İmam-ı Rabbani'ye denildiği gibi Bediüzzaman Said Nursi radıyallahu anh da denilebilir deriz demek de gerekir diye dersimizi bu akşam burada tamamlamış olalım. Çünkü itiraz edilen birinci Şua Risalesi başlıyor. Onu başlayıp da yarım bırakmayalım şimdi. Yarın akşam birinci Şua'yı, Kur'an'ın 33 ayetinin işaretlerinin ne olduğunu yarın akşam okumaya başlayalım inşallah. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.